Vira İstanbul iki artı bir Beylikdüzü Portmanto Vestiyerimiz var hemen girişte. iki artı bir yüz yirmi yedi metrekare dairemiz. Girişte sağ tarafta salon, sol tarafta mutfak, ee, çocuk odası ve yatak odası olarak devam ediyor. Tekrar portmantomuz dışarıdan bir görüntüsü. Yukarıda L E D çekme tavan yapmışlar, asma tavan yapmışlar. Kapımız çelik kapı. Oda kapımız kelebekli. Salonda iki tane petek var. Daire doğu cepheli. Duvarlarda duvar kağıdı var. iki artı bir yüz yirmi yedi metrekare Vira İstanbul. Doğu cepheli alçak katlı bir dairemiz. Dairelerde klimalar mevcut. Sıfır klima, spot lambalar mevcut. Burada büyük bir peteğimiz var. Peyzaj dairemiz. Açık havuz var hemen ileride. Çocuk havuzu ve yüzme havuzu var orada. Büyük. Alçak yatay mimariye sahip burası. Daireyi gezmeye devam edelim. Mutfağımız. Mutfakta ankastreler E C marka. Ankastreler Arçelik marka, armatürler E C marka. Ocak elektrikli, doğalgaz yok.
Yeni sistem merkezi sistem burası. Yaktığınız kadar ve kullandığınız sıcak su kadar tüketimi var. Saatleri var bir dairenin girişinde. Oradan tükettiğiniz kadar miktarı site yönetimine ödüyorsunuz. Burada sadece bu sitede siz elektriğe abone olacaksınız.
Yok yok, her şey içinde yönet şey, yani o siteden.
Buzdolabı geniş yeri mevcut. Çift kapılı buzdolapları da müsait buraya girmek için. Mutfaktan balkonumuz var. Balkonumuz yaklaşık altı buçuk metrekare büyük bir balkonumuz var. Klimamız hemen hazır asılmış. Ortak banyoya gidelim. Ortak banyomuzda lavabo dolabı, büyük bir ayna lavabo dolabımız var. Havlu pan var. Klozet ve duş kabinimiz mevcut. Duş teknesi var yerde. Direkt mermer değil. Aynamız açılmıyor. Sadece lavabo aşağıda var. Hemen lavabonun yan tarafında çamaşır odası var. Çamaşır odası da geniş bir çamaşır odası. Ekstradan üstüne raf yaptırıp üstüne kurutma ve deterjanları koyabilirsiniz. Bayağı yüksek. Tavanlar iki yetmiş beş şey yakın. Burada dolaplı. Hemen onun karşısında e, çocuk odası var. Büyük bir çocuk odası. Yaklaşık on altı on yedi metre var. Camlarımız Fransız cam. Direkt geriye kadar açılıyor. Camlar çok kullanışlı. Burada bir tane peteğimiz var sadece. Kapılarımız kaliteli. Duvarlar duvar kağıdı. Ebeveyn yatak odası iki parçadan oluşuyor. Ebeveyn banyosu da çok şık tasarlanmış. Yine lavabomuz. Yatak odası duvar kağıdı değil. Mat renkli. Kum beji rengi yapılmış.
Camlarımız yine iki taraflı açılıyor. Kelebek sistemi. Abdülkudüs Bey'i de yakalamışken komşulardan biri, o da burada oturuyor. Buranın e, kaç havuzu var burada?
Ee, bir havuz, açık havuz.
Açık havuz.
Bir de spor salonu, hamam, sauna, her şey var.
Son. Hepsi aidatın içinde.
Evet, hepsi aidat içinde.
Şu an iki bin yirmi bir Şubat ayında e, yaklaşık dört yüz liraya yakın.
Aynen. Aynen.
E, çok yüksek değil iki artı bire göre. Çevrede e, hangi marketler var? Şu anda File Market var.
File var, file market var. Bir de mi, şey Mado açacak şimdi.
Yani yeni Mado da açılacak.
Evet.
Hemen arka tarafında spor salonu var.
Bir de burada spor salonu var, her şey var.
Burası sınır olarak Beylikdüzü'ne bağlı.
Okullar var, çok okullar var. Evet. Beylikdüzü.
Beylikdüzü, Vira İstanbul.
Yaşam Vadi var.
Beylikdüzü, Vira İstanbul. E, dairelerin alt katında otopark var. Otoparktan daireye çıkış var.
Otopark. Aynen.
Abdülkudüs Bey de sitede oturuyor. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hepsi aile oturuyorlar burada. Çünkü dört artı bir, üç artı bir, iki artı bir. bir artı bir yok.
Evet, sitede bir artı bir çok artısı var. Yani o yönden çok iyi. Doğu cepheli bu daire.